Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni ve çok önemli bir konuyla karşı karşıyayım. Şimdi geçen gün bana WhatsApp'tan e, Endonezyalı bir numara, yani artı altmış iki ile başlayan bir numara ulaştı. Şöyle içeriğinde gördüğünüz biraz önce yazılarda durdurup bakabilirsiniz. E, altı yüz ile sekiz yüz ile bin beş yüz T L arasında e, günlük kazançtan bahsediyor. Kazanmak ister misiniz? Ve bakın burada numarasını size para kazanma diye kaydetmişim. Size WhatsApp'tan görüntü aldım. Şimdi e, ilk konuşmamdan sonra ertesi günü yine benzer bir numara Cemile Hanım'a diye birisine beni e, benim asistanım olarak bana bir link attı. Ve işte gördüğünüz gibi burada Cemile Hanım. Sonra e, yazının devamında kazandıklarımın e, sonucunda bana yazdı. Bugün işim bitmiş. Eğer beş günlük çalışma sonunda görevimi tamamlarsam üç bin liralık bir ikramiye alacağım söyleniyor. Tabii bu da insanı gaza getiriyor. İşte bu sonraki numara, ilk numaraya ben cevap veremediğim için sonraki numara yine para kazanma diye kaydetmişim. Yine aynı içerikli insana ulaşmaya çalışıyorlar. Evet, biraz girişi daha farklıydı. Çalışıyor muyum? İşte yaşımın ne kadar olduğunu. İşte burada bir link gönderdi. Bu Cemile Hanım'ın bir numara verdi bana. İşletme müdürümün numarası buymuş. kırk T L ödeme gönderildi ve bir görev daha verildi. Görevler de şöyle ki size restoranların, ünlü restoranların linkini atıyorlar. Oradan yorum veya beğeni yapmanızı istiyorlar. Beğeni dediğim işte yıldız atmanızı istiyorlar. Ve öyle bir kere kırk lira, bir kere de elli lira. Ee, bu birinci gündü kazandığım para. Bakın burada da size örnek atmışım. Ee, yani benim Enpara'dan fast hesabıma ani e, para girişi oldu. Bu şekilde güveninizi kazanmaya çalışıyorlar. Okey. Bunun devamında ne olacak diye, bu üç kağıt nereye kadar devam edecek diye ben devam ettirdim. İkinci gün tekrar e, bana görev verildi. Bu sefer beni e, Telegram'da bir gruba aldılar. Birazdan oraya geleceğiz. Bakın Necip Özbek restoranından elli T L kazanmışım. elli T L de fast hesabıma geldi. Evet, üç, e, üç bin liralık ikramiyenin bana verileceği falan burada yazılmış.
Sonra saat on birde ertesi günü bahsediliyor. Bakın burada Google Maps çalışmasında bana gönderilen fotoğraflar, orada atılan e, neyse ve içerisinde ne yazıyor? Bu grupta siyaset, pornografi ve ticari olmayan içeriklerin tartışılması kesinlikle yasaktır deniyor. Yine bir güven veriyor insana. Sonra başlıyor ki görevler. Bakın yedi, sekizinci, dokuzuncu görev demiş burada. Görevin e, içeriklerinden birkaç tane örnek attım size. Şöyle kafanızda oluşsun. Böyle benzer bir şeyle karşılaştığınızda bunun üç kağıt olduğunu, tamamen dolandırıcılar olduğunu anlamanız açısından sizinle bu bilgiyi paylaşmak istiyorum. Bakın grup üyesi bin dört yüz yirmi altı yazıyor ama çevrim içi sadece yetmiş altı kişi. Acaba gerçek kişiler mi? Bir insanı düşündürüyor. Sonra Türkçe yazısına dikkat edin. Çok e, düşük cümleler var. Bir Türk'ün e, ağzından yazılmış kelimeler değil bunlar. Eğer durdurup videoyu okursanız daha iyi anlarsınız. Bakın sonra ikinci gün verilen e, ilk iki görevden sonra üçüncü görevimizde e, Lucky Mall görevinde olan bir ve üç sipariş varmış. Her siparişte yüzde otuzdan fazla komisyon vardır. Miktar rastgeledir. Her Lucky Mall görev siparişinin tamamlanması gerekir. Aksi takdirde Lucky Mall görevini e, gerçekleştiremeyeceğimizi gibi şeyler yazıyor. Bir cümlelere dikkat edin burada. Üye sayısı da beni birazcık şaşırttı. Ee, sonra arada göreceksiniz yabancı isimler var. Onlar da mükemmel Türkçe konuşuyorlar. İnanamadım zaten nasıl bir e, Türkçeyle. E, tabii e, videonun ilerleyen e, zamanlarında size göreceksiniz bazı e, yazılar paylaşacağım. Benim e, Cemile diye bir asistanım oldu, müdürüm yani. E, bu asistanım da hmm, sorduğum zaman bu konuyu, bakın burada e, işte Anuş Çolkhart görev tamamlandı. Akaş falan görev tamamlandı. Nasıl bu kadar güzel e, Türkçe konuşabiliyorlar? Bakın bu görev tamamlandı ve otomatikman aynı şekilde aynı şekilde geliyor. Burada da bir üç kağıt var. Yani bakın linklerde de görevlerin yirmi üç linkine tıkladığınızda herhangi bir e, restorana gidiyor. Ve e, şöyle şuna dikkat edin. Lütfen sizinle özel sohbet başlatan kişiye güvenmeyin. Kendi işletme yöneticisi varsa o zaman size değil işletme yöneticisine soru sormalı. Ve alttaki içeriği de bir okumanızı diliyorum. Sonra bakın görevlerden yine yirmi iki, yirmi üç, yirmi dörde gelmişiz. Promosyonlardan bahsediyor. Promosyonlardan e, şunu sizden para istiyor. Mesela bugünkü benim üçüncü veya dördüncü görevimde dedi ki e, Bana yüz lira yatırın, ben size yüz seksen lira geri göndereceğim. Buradaki gruptan bakın birkaç kişi, bunlar eğer gerçek kişilerse ki inanamıyorum. Orada örnekler var. Birileri paylaşmış ki onlara güya para geliyor. Bakın para, yani paranın geri verilmesinin doğru olduğu söyleniyor. Ve e, maalesef böyle değil. Paranın geri iadesi gibi bir şey yok. Çünkü e, bu bir kumar gibidir. Ya kazandın, kaybettin, belki verir vermez, sonra daha çok sizden ister. E, ve içeriği okumanızı diliyorum. Başta anlayamadım A B nedir? Benim e, asistanıma sordum. Bana bu konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi verir misiniz? Ee, bana bir şey seçmemi istedi, A ya da B. A şıkkında buydu. yüz lira e, yatırıp yüz seksen mi istersiniz ya da yüz seksen lira e, yatırıp iki yüz kırk beş lira mı geri almak istersiniz gibi bir oynatma işlemi vardı. Ben hiçbirine algılamadım, e, kabul etmedim. Çünkü insanı birazcık şüpheye düşürdü. Eğer bir yerin çalışanıysanız zaten sizden asla para istemezler. Nasıl ben işverenime para vermiyorum, işveren ben çalıştığım için bana para veriyor. Mantıken de bu doğrusudur. Bakın şimdi burada geldik şunlara. Ee, arada Yosef Akroz görev tamamlandı. Bakın ne kadar otomatikman görev tamamlandı. Her türlü ismi Türk, yabancı, herkes aynı şekilde yazı yazıyor. Ve diğer sayfaya bakın, aynı şekilde yazı yazıyorlar. Görev tamamlandı, bir otomatiğe bağlanmış. Fotoğraflar çalıntı. Ben düşüncelerimi söylüyorum ve eminim bunun bu şekilde olduğunu. Üye sayısı yetmiş altıya düşmüştür. Bakın Raisa aynı şekilde Pavan Kumar. Orta kısma bakın. Merdan Bekenov, Manish Rai, Cihat Kurt, Daştan Çavhan. Eğer doğru okuyorsam değişik Pakistanlı isimleri veya e, başka ülkenin insanları olabilirler. Ama size e, bu gruptan görüntüler alıp bugün içerisinde sizinle bu videoyu paylaşmak istiyorum. Başımdan geçen bir şeydi bu ve e, saat aralığımız on birde başladık. Saat altı buçukta bitti görevlendirme işlemleri. Ve e, hiç bu şekilde e, bir şeylere kapılmayın. Ben size asla asla kumar oynamanızı tavsiye etmem. İşte e, bir tane daha dolandırıcılık meselesi sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın Cemile Hanım'ın burada paylaşımlarımda benim attığım fotoğraflar. Çünkü bize her yaptığımız görev sonunda e, bir e, ekran kaydı istiyor. E, parayı aldığımıza dair de bir ekran kaydı istiyor. Burada benim onunla yaptığım yazışma.
Sorularıma cevap alamıyorum. Bakın yeşilli olan kısımlar benim yazdıklarım, beyazlı olan kısımlar onun yazdıkları. Ben onu aradım. Aradığımda da seni engellememi ister misiniz diye yazdı. Ve e, bakın burada başkalarının e, bunlardan aldıkları paraları yazmışlar. E, paylaşmışlar. Gerçi daha inandırıcı olsun diye bakın birileri kazanıyor buradan desinler. En azından e, böyle bir güven verme duygusunu aşılamaya çalışıyorlar. E, başkalarının yazışmalarını görmenizi istiyorum. Bakın e, yabancı isim Anastasia. O bile ne kadar güzel Türkçe yazıyor. Bakın büyük kazançlar elde etmek falan. Akaş Çav maaş geldi. Azur Ali Ali maaş geldi. Bega Berdiyev maaş geldi gibi bir sürü yazılar var. Ama nasıl da güzel Türkçe konuşuyorlar, çeviriyi de kullansa. Bakın burada da daha inandırıcı olsun diye para çıkarttı. Biri de parasını paylaşmış. üç bin iki yüz T L ile bugünü kurtardığını söylüyor. Yani bunun devamlı geldiğinden bahsediyorlar bu şekilde. Ama hiçbir şekilde inanmayın diyorum. Bugün başımdan geçen bir olaydı bu. Ee, ve devamlı bize gelen mesajlarla bizi televizyondan da uyarıyorlar. Ee, polisle ilgili de bilgiler verildiğinde işte kendini polis gibi tanıtan kişilere asla inanmayın diyorlar. Bakın Gizem Hanım da e, bu grupta dahil olan birisi. Gerçek kişi mi e, Gizem bilemiyorum ama bakın ben ona e, burada çalıştığı için birazcık yazdım. E, bu firmaya güvenebilir miyim konusunda. Evet, güvenebilirsiniz diyor. Bakın burada da yazmışım Cemile Hanım'a. Bir sonraki görev diyor saat birde. Ben de diyorum ki nasıl sipariş veriliyor? Mesela bir görev geldi, sipariş vermeye ilgili sipariş verme nedir? Sonra hmm, yorum yapmayı öğrendiğim için yorum yapıp ona ekran kaydını gönderdim. O da bana diyor yukarıdan birini seçmemi istiyor. Biraz önce bahsettiğim fiyatlardan. Ve hmm, devamında yazışmalarımı okursanız bakın Cemile e, bu grupta yabancılar ne güzel Türkçe biliyor diye yazdım. Her, herkes Türkçe yazıyor, nasıl oluyor ya dedim. Sen de e, yani para yok, yazmak yok. Ben de bu şekilde konuştum ona. E, Türkçesinin çok net olmadığını bakın açık açık burada söylemişim zaten. Siz nerelisiniz diye sormuştum daha önce.
Böyle yazışmalarımı açık ve net görmeniz açısından her şeyi size sunup siz de böyle şeylere zaman ayırıp boşunuza ne sinirlendirin kendinizi ne de paranızı kaybedin diye e, sizinle paylaşıyorum. Ben para kazandım, kaybetmedim. Kaybetmeye izin vermedim çünkü. Evet, e, bugünün içerisinde iki tane ellilik kazandım ve buydu yani. Ee, hiç iyi bir asistan değilsiniz diyerekten ayrıldım ve bayanı engelledim. O beni engelleyecekmiş orada yazısında. Bakın yukarıda yazıyor işte yüz T L yatırırsam yüz seksen verecekmiş. yüz doksan yatır, yüz doksan beş yatırırsanız yüz elli yatıracakmış. Pardon, yüz elli mi yatıracakmışız? Of. Neyse, siz daha net okursunuz. Burada da diğer arkadaşların yazışmalarını yine size paylaştım. Bunlar hep bizi gaza getirmeleri için. Ee, bakın kendileri paylaşıyor. Birisi sizinle özel bir şekilde iletişime geçmek istiyorsa işte inanmayın falan. Burada bakın o ses çiğ köfte Seyran Tepe'nin benim Taner Dönmez adına, eşimin adına e, attığım yıldızlar, işte yaptığım yorum, bu şekilde ekran kaydını gönderdim. Bakın birisi yine gazı getirmek için bizi demiş ki harika bir başlangıç bu benim için. Bugünkü e, ikinci Lucky Akra'da görevim ve şimdiden dört yüz T L kazandım diyor. Ama bir sonrakine görelim. Bakın burada sanayi tostçu Kadir Usta. Onu yaptığım yine yorumlarla, yıldızlarla oranın ekran kaydını göndermişim. Devam ediyoruz. Hmm. Yine Seyyah Kebapçı'nın, bakın şurada alt, tam ortada yazıyor zaten. Altı yorum var. Altıncı da benim herhalde. Güler yüzünüz için teşekkür ederim. Taner Dönmez'in hesabını kullandığımdan onun adıyla burada paylaştım. Evet, yıldızlarımızı attık bu şekilde. İşte Tostçu Kadir Usta'nın bu kısmını da gönderdim. Çünkü bilemiyorum hangisini isteyecek benden. Emin olun karşınızdaki ya bir robot, çünkü bunları kontrol ettiğini hiç zannetmiyorum. Şöyle de yapmıştım. Birinci e, oylamamda oyladım. E, hatta sonra sildim tek oylamamı ve fotoğraf gönderdim. Yine paramı gönderdiler. Bu sadece insanı tavlamak için bir şey. Bakın bana bu kazandıran firmaya teşekkür ediyor birisi.
Ve firmalardan bir tanesi Namlı Gurme. Eğer bu firmalar kendilerini tanıyorsa dava açabilirler. Eğer yolunun peşini bulabilirlerse orada bir telefon numarası paylaşmışım. Ama zannetmiyorum ki bulunabilecek. Varsa bir yolu başvurabilirler. Bakın yine Namlı Gurme Karaköy'ün hem bir reklamını da yapmış oluyoruz. Gerçekten böyle bir yer varsa, uydurma bir yer değilse. Evet, kahvaltı fotoğraf çok güzel görünüyor. Ama bilginiz olsun açısından böyle yine Namlı Gurme Karaköy'ün fotoğraflarından bir tanesi ee, paylaşıyorum sizinle. Instagram'daki sayfaları, linkleri zaten oraya doğru atıp yönlendiriyorlar. İşte e, yine başlangıçtaki gelen mesajla videomuzu bitireceğiz. Yine ayrıntılı okumanızı diliyorum. Sizi rahatsız ettiğim için özür diliyor. Böyle bir giriş yapıyorlar da çalışıyor muyum, çalışmıyor muyum bunu soruyorlar. Bakın bir kod veriyor. İşte link veriyor. İşte paranızı ufak tefek paralarla sizi kandırıyorlar başlangıçta. Bakın orada açık açık telefon numarası var. Cemile Hanım'la da bu şekilde para girişi oldu. Onların Hüseyin Murat Açış tarafından bize para yatırıldı. Kimse bu şahıs gerçek bir şahıstır umarım. Bakın burada da en son yine gruptan aldığım Rahit Kumar, Raisa, Pava, Pavan Kumar gibi kişilere hello hello dedim. Bakayım herhangi bir dönüş olacak mı? Sadece Gizem Hanım'dan bana dönüş oldu. Belki bu Cemile ve Gizem aynı kişidir. Ve bu kadar. Hoşça kalın.